Arkadaşlar sonra sohbet edelim.
Sayın Vekilim, iki tane sorum olacak. Birincisi e, Cumhuriyet Halk Partisi Yalova İl Başkanlığı'na e, Bahar Doğan'ın atandığı yönünde iddialar e, kamuoyunu meşgul etti. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı süreci hangi aşamada? Gerçekten Bahar Doğan e, Yalova'da il başkanı olarak atandı mı? Bu birinci soru. İkincisi, az önce yapmış olduğunuz konuşmanızda Yalova'daki milletvekili adaylarımız belli olsun diye başladınız ve çalışmalardaki programlarınızdan söz ettiniz. Bunu söylerken e, farklı algılanmaya yol açtı e, ben de bu düşünce. Yalova'dan milletvekili adayı mısınız? Daha önce bunu açıkladınız ama bu söyleminizden sonra bu soruyu tekrardan sorma ihtiyacı hissettim.
Evet. Ee, Bahar Doğan arkadaşımız İl Genel Meclis üyemizdir. İl başkanlığına atamaz. Öyle bir şey olmadı. Ee, şeker imalatı ve il başkanlığı tartışması kamuya açık alanlarda yapılmaz. Ee, sakıncalıdır sağlık açısından. Ama öyle bir atama olmadı. Ee, il yönetiminden arkadaşlarım benimle görüşmek isterlerse ben yarına kadar buradayım. Onlarla bir değerlendirme yapmadan ve e, partimizin genel merkezdeki sözcüsü Sayın Bihun Tamaylıgil'dir. Ben Büyük Millet Meclisi'nde sözcüsüyüm. Orada genel başkanın vekiliyim. Bu bir örgüt işidir. Ee, bunu açıklama yetkisi de Sayın Tamaylıgil'e aittir. Ben e, siyaseti bilen bir arkadaşınızım. Onun için bir saygısızlık yapmak istemem arkadaşıma. Nasıl ki meclisteki bir açıklamayı Bihun Hanım'ın yapmasını istemezsem, genel merkezdeki bir açıklamayı da ben yapmam. Öyle, öyle bir atama yok. Ee, arkadaşlarımla isterlerse, benim görüşlerimi merak ediyorlarsa çağırırlar. Ben konuşuruz.
Tabii ki Sayın Vekilim, ne demek? Her zaman.
Ya, e, konuşuruz. Arkadaşlarımla bunu konuşmadan siz de zaten bir şey paylaşmam. Öbür konuya gelince ya bunu artık sormayın Faruk Bey. Ben Yalova'da aday adayıyım. Yani bu kadar basit. Ben müracaatım. Bakın benim konumum diğer arkadaşlarıma göre benim farklı bir konumum var. Şöyle farklı konumum. Şu anda milletvekiliniz ve on iki Haziran'a kadar milletvekilinizim ben sizin. Yani ben seç, beni halk seçmiş. Ben on iki Haziran'a kadar milletvekilinizim. Bu böyle devam edecek. Ama parti adaylık müracaatlarını açacak. Yalova'ya açmayacak ki bunu. Türkiye'ye açacak. Diyecek ki şu bir hafta buyurun müracaatlarınızı yapın. Yalova merkez yoklaması, Kütahya ön seçim neyse bir de onu açıklayacak parti. Şartlar ne olursa olsun.
Şartlar ne olursa olsun İstanbul birinci bölge birinci sırayı bile kabul etmem. Hiçbir yeri kabul etmem. Türkiye milletvekilliğini de kabul etmem. Ha beni, beni çağıran il başkanları var, söyleyeyim. Söyleyeyim yani. Bana dört tane beş tane il başkanı gel benim ilimden aday ol teklifini yapanlar var. Hiçbirini kabul etmeyeceğim. Ben dosyamı Yalova'dan teslim edeceğim. Müracaatımı bu şekilde yapacağım. Bunu bilin. Ölümüne Yalova'dan yani. Ha, ama kabul eder, etmez yani. O bilemem. Bu soruya, bu soruya artık bir daha sorulursa bu soruya cevap vermeyeceğim.
Hala da kabul etmeyenler, inanmayanlar var. Kabul etmeyen değil de inanmayanlar diyeyim.
Ben, yani bak, Muharrem İnce'nin şimdiye kadar verdiği bir sözü tutmadığını gören varsa ben söz vermem ama verdim mi tutarım.
Biz de arkanızdayız, inanıyoruz.
Ben müracaatımı Yalova'dan yapacağım.
İki sıfır bekleriz.
İnşallah. Buyur Ahmet abi.
İki dönem yapacağım dedin, üçüncüye soyunuyorsun. Olmuyor ki, biz ne yapacağız?
Ahmet abi ben on iki dedim, sen öndeki birisin. İstemiyorsanız giderim, merak etmeyin.
Bize merdiveni bize de bıraktılar.
Benim siyasetim, benim siyaseti bırakma, iki bin ikide ilk milletvekili olduğumda şunu söyledim bakın. Bugün de aynı lafımın arkasındayım. Parti Türkiye'de yüzde otuz aldı. Benim aday olduğum bir seçimde yirmi dokuz alırsa siyaseti bırakırım. Türkiye'de kırk aldı. Bir dakika abi. Türkiye'de kırk aldı. Ben otuz dokuz alırsam siyaseti bırakırım. Türkiye ortalamasının üstünde oy alamazsam bir daha halkın karşısına çıkmam. Bırakırım siyaseti. Benim ölçüm budur. Herkese tavsiye ederim bunu. Bunu siyaseten herkese tavsiye ederim. Bakacaksın. Türkiye ortalamasının üstünde oy alıyor. Bu şu demektir. Türkiye ortalamasının altında oy alıyorsan sen partiye yük oluyorsun demektir. Sen partiye yüksün. Yani parti seni taşıyor demektir. Ölçü budur.